Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber mutfağımda 3 adet yufka ile üçgen börek yapıyoruz. Evet, şu an çıtırtısını siz de duyuyorsunuz. Çıtır çıtır ve yapımı oldukça kolay bu tarife hemen geçiyorum. Öncelikle bir kasemize 1 adet yumurtayı, 1 çay bardağı süt, yarım çay bardağı su ve 1 çay bardağı sıvı yağını ekledikten sonra el çırpıcısı ile karıştırıyoruz. Böreğimizin sosunu bir kenara alıp 3 adet yufkamızı tezgahımıza alıyoruz. İlk yufkamızı tezgahımıza seriyoruz. Güzelce serdikten sonra hazırladığımız sostan her tarafını eşit bir şekilde sürüyoruz. İlk yufkamıza sosumuzu sürdükten sonra ikinci yufkamızı serip sostan sürmeye devam ediyoruz. Evet, ikinci yufkamızı da sürdükten sonra son olan üçüncü yufkamızı da serdikten sonra sos sürmeye devam ediyoruz. Evet, 3 kat yufkamızı sosladıktan sonra peynirli harcımızı yufkamızın her yerine eşit bir şekilde dağıtıyoruz. Ben peynirli yapmayı tercih ettim. Siz istediğiniz malzemeden kullanabilirsiniz. İsterseniz içerisine yeşillik de koyabilirsiniz ama ben bu şekilde tercih ettim. Güzelce peynirlerimi eşit bir şekilde dağıttıktan sonra yufkamı rulo şekline getiriyorum. Daha sonra bıçak yardımı ile ikiye kesiyorum. Ve ardından üçgen şeklinde dilimlere ayırıyorum. Dilimlere ayırdığım böreklerimi pişirme kağıdı serdiğim fırın tepsisine yerleştiriyorum.
Daha sonra 1 adet yumurta sarısını fırça yardımıyla böreklerimin üzerine sürüyorum. Ardından üzerlerine susam serpiyorum ve önceden ısıttığım 175 derece fırında kızarana kadar pişiriyorum. Benim böreğim yaklaşık 45 dakika kadar pişti. İnanılmaz kolay, sadece 3 adet yufkayla yapabileceğiniz çıtır çıtır böreği herkesin yapmasını tavsiye ediyorum. Umarım tarifimi siz de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Sağlıkla kalın.